Günün birinde de gelirsin Samet'in yanında bana. Teyzeciğim size anne diyebilir miyim <laughs> dersin. Böylece yeniden annen olurum.
Anne, melodram senin ruhunda var.
Asıl senin ruhunda var. El kadar çocuğa Samet adı koyulur mu? Kız olsaydı Hayriye koyacak mıydın bari? Nasıl olsa babanla aynı kazada ölmüştü.
Anne,
Bu son. Pekala teyzenim. De buna nasıl inanacaklar? Ben neredeydim bunca zamanda? Neden düğününe gelmedim de hediye yolladım? Samet'in doğumuna niye gelmedin?
sen Avrupa'daydın, dönemiyordun.
E neden?
Bir sürü dönemeyen insan var. Belki de siyasiydin.
E ne İngilizce konuşurum ne Almanca. Bunca yıldır orada nasıl yaşadım?
Çünkü sen İtalya'daydın.
E İtalyanca da bilmem ki.
Bilmiyorsun ama onlar da bilmiyorlar.
Neden İtalya peki?
Ne bileyim ben. Güneşi seversin sen o yüzden.
Peki benim adım ne?
Girin.
Günaydın Handan Hanım. Sizinle şu hamile olduğunu söyleyen mahkumla ilgili konuşmak istiyorum.
Naz'dan bahsediyorsunuz.
Evet.
Buyurun, oturun, konuşalım.
Mahkuma hamilelik testi yapıldı.
Nasıl yani? Hamilelik testi. Benden habersiz. Kim yaptı?
Gülten Hanım'a yaptırdım. Ayrıca benim her konuda size haber vermek gibi bir mecburiyetim yok Handan Hanım.
Ama Nazlı'yı doktora gönderecektim. Rapor tutulması gerekiyormuş.
Anlamıyorsunuz. Bu çok hassas bir mesele. Çünkü test sonucu maalesef pozitif çıktı. Bunun rapora geçmesi hepimizin zararına olur Handan Hanım. Zaten bir sürü ön yargıyla mücadele ediyoruz. Böyle bir risk alamayız.
Bakınız savcı bey. Hatırlatırım, burada farazi bir şeyden bahsetmiyoruz. Bu zaten olmuş bir olay. Bundan sonra önemlisi bu suçun, bu disiplinsizliğin soruşturulması ve bu zavallı kıza ve çocuğuna devletin sahip çıkmasıdır. Anladınız mı?
Yanlış yapıyorsunuz. Çok yanlış.
Gülten Hanım, hemen odama gelin, hemen. Bugün mesai bitiminden itibaren izinlisiniz.
Anlamadım.
Anladınız. Ama isterseniz bir daha söyleyeyim. Bugün mesai bitiminden sonra izinlisiniz.
Ama nasıl olur? Benim daha iznim...
Nazlı'ya yaptığınız kanun dışı testi öğrendim. Biraz uzaklaşmayı siz de isteyeceksinizdir sanırım. Aksi halde burada kalıp yeni usulsüzlükler yapmaya devam edeceksiniz. Hakkınızda soruşturma açmıyorum. Sadece sizi bir süre burada görmek istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Vardiya değişimi.
Hadi arkadaşlar.
Ne oluyor be?
Ablacığım bir şey düşürdü.
Ne düşürmesi? Ne diyorsun sen?
Görmüyor musun şurada makinenin altında?
Ne oluyor burada?
Kardeş demin bir şey düşürdü şurada makinenin altına. Bir baksın Gülten Hanım, belki değerli bir şeydir.
Tamam.
Ne var?
Bu ne biçim analık Nur?
Ne demek istiyorsun?
Koğuşunda ne haltlar dönüyor senin haberin yok. Ben de seni namuslu bir kadın zannederdim.
Namusuma laf söyleyemezsin. Ne diyeceksen açık açık söyle. Ne atlar dönüyormuş?
Koğuşunda çocuk peydahlanıyor, sen sesini çıkarmıyorsun. Hadi sallanmayın!
Nazlı?
Ödeteceğim size bunu. Hele bir daha ananın karşısına dikil. Hele bir diklen ona.
Hadi be sallanma geç yerine.
Hepiniz toplanın şuraya.
Aylin iyi misin?
Hemen dedim. Size bu koğuşta benden habersiz iş yürümez demedim mi?
Evet dedin.
Nazlı, hamile misin? Hamile misin dedim. Cevap ver.
Evet.
Peki. Bunu bize ne zaman söyleyecektin? Piçini nereye saklayacaktın?
Bana bak Nur. Sus. Bilmeden konuşma, sus. Sen de ağlama.
Bir piçimiz eksikti. O da varmış da haberimiz yokmuş.
Ya sus. Açma ağzını, sus.
Adamların altına yatmadan önce düşünecektiniz el alemin laflarını. Altına yattığın adam bakacak mı karnındakine?
Ya Tahsin yaptı, tamam mı? Tahsin! Duydun mu ana? Rahatladın mı peki? Ha? Rahatladın mı? Zorla yaptı. Etini acıtarak yaptı. O istemeden yaptı. O istemeden. Anladın mı şimdi? Sus diyorum sana, sus. Konuşma.
Hangi babadan bahsediyorsun sen ya? Sen ne diyorsun? Ne babası?
Unutun babasını. Biz bu çocuğun anası da oluruz, babası da. Ben kefilim. Anlaşıldı mı? Ağzını açacak olan, Nazlı'ya bir daha dil uzatacak olan karşısında beni bulur.